Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil ferecehum vel anadahum. Bismillahirrahmanirrahim. Gaybeti Numani 10. Bölüm. 12. İmamımız beklenen İmam Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gaybeti hakkındaki rivayetler ve bu konuda Mevlamız Emiril Mumininin ve diğer imamlarımızın uyarıları. 1. Hadis. Fırat bin Ahnef der ki, İmam Ebu Abdullah Cafer-i Sadık aleyhisselam babalarından şöyle nakleder. Emiril Mumininin aleyhisselamın zamanında Fırat Nehri taştı. Hazreti Ali iki oğlu Hasan ve Hüseyin'i de alarak bir sala bindi. Sakif kabilesinin yanından geçerken dediler ki, Hazreti Ali suyu geri döndürmek için geldi. Hazreti Ali aleyhisselam ise şöyle buyurdu. Allah'a andolsun ki ben ve bu iki oğlum öldürüleceğiz. Allah ahir zamanda benim evlatlarımdan birini gönderecek ve kanımızı talep edecektir. O bir süre onlardan uzaklaşacak, böylece delalet ehli ayrılacaktır. Öyle ki cahil şöyle diyecek: Allah'a ulaşmak konusunda Ali Muhammed'e ihtiyaç yoktur. İkinci hadis. Mufassal bin Ömer der ki, İmam Ebu Abdullah Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Hakkında düşünüp dirayet ettiğim bir hadis, rivayet ettiğin o hadisten daha hayırlıdır. Doğrusu her hakkın bir hakikati vardır ve her doğrunun bir nuru vardır. Sonra buyurdu ki, Allah'a andolsun ki biz Şiilerimizin birini üstü kapalı konuşmadıkça alim ve bilgili saymayız. Ve o bizim ne dediğimizi anlamalıdır. Emiril Muminin aleyhisselam Kufe şehrinin minberinde şöyle buyurdu. Sizin arkanızda karanlık, kör ve şiddetli fitneler vardır. Bu fitnelerden sadece nevmeler kurtulacaktır. Dediler ki, ey Emiril Muminin, nevme nedir? Buyurdu ki, halkı tanıyan ama halkın onu tanımadığı kimsedir. Biliniz ki yeryüzü Allah'ın hücceti olmadan ayakta duramaz. Ama Allah halkın nefislerine karşı zulmü, cefası ve israfı yüzünden onu halktan gizleyecektir. Eğer Allah'ın hücceti bir an yeryüzünden çekilse, yer halkın üzerine çöker. Ama hüccet halkı tanır, halk ise onu tanımaz. Tıpkı Yusuf gibi. Yusuf halkı tanıdığı halde onlar Yusuf'u inkar ederlerdi. Sonra Hz. Ali aleyhisselam şu ayeti okudu. Kullara yazıklar olsun. Resul onlara geldikçe onunla alay ediyorlardı. Üçüncü hadis. Amr bin Sa'd, Emiril Muminin Ali bin Ebi Talip aleyhisselamdan şöyle nakleder.
Bir gün Huzeyfe bin Yaman'a şöyle buyurdu. Ey Huzeyfe! Halka anlamadığı şeylerden bahsetme. Aksi halde tuğyan ve inkar ederler. Doğrusu ilimin bir bölümünü taşımak öyle zordur ki eğer o ilim dağlara yüklense dağlar onu taşımaz. Doğrusu biz Ehl-i Beyt'in ilmi inkar olunacak ve batıl olduğu zannedilecek. Bizim ilmimizi rivayet edenler öldürülecekler. Bizim ilmimize uyanlara kötü davranılacaktır. Peygamberin vasisi ve o vasinin evlatlarına verilen ilme hasetle isyan edilecektir. Ey Huzeyfe! Resulullah sallallahu aleyhi ve alih benim yüzüme ve göğsüme elini sürerek buyurdu ki: Allah'ım halifeme, vasime, borcumu ödeyene, vaatlerimi yerine getirene, emanetimi ödeyene, benim ve senin düşmanlarına karşı yardım edene, velime yüzümden sıkıntıları giderene Adem'e verdiğin ilmi ver, Nuh'a verdiğin cömertliği, İbrahim'e verdiğin pak ve seçkin evlatları, belalar karşısında Eyüp'e verdiğin sabrı, savaşta Davut'a verdiğin gücü, Süleyman'a verdiğin zekayı ver. Allah'ım dünya malından hiçbir şeyi Ali'ye gizleme. Öyle ki bütün dünya onun karşısında bir küçük sofra gibi olsun. Allah'ım Ali'ye Musa'nın cesaretini ver. Onun soyunda İsa'ya benzer birini karar kıl. Allah'ım Ali'yi, idretini ve evlatlarını sana emanet ediyorum ki onlar paktır ve sen onlardan her türlü pisliği giderdin. Şeytanın onlara yaklaşmasını engelledin. Allah'ım eğer Kureyş Ali'ye karşı isyan eder ve başkasını ondan öne geçirirlerse onu Musa olmadığı zamanda Harun gibi karar kıl. Sonra bana buyurdu ki: Ey Ali! Senin nice faziletli evlatlarını öldürecekler. Öldürülecekler de halk ayakta durup seyredecek ve umursamayacaktır. Peygamberlerinin evlatları suçsuz yere öldürülürken bunu umursamayan ümmete yazıklar olsun. Şüphesiz katleden de bunu emreden de bunu görüp umursamayan da günahta ve lanette eşit ve ortaktırlar. Ey İbni Yeman! Doğrusu Ali'ye biat ve onun velayetine karşı Kureyş'in göğsü geniş olmaz. Kalpleri razı olmaz, dilleri söylemez. Kabullenseler de istemeyerek ve zorla kabullenirler. Ey İbni Yeman! Kureyş Ali'ye biat ederek sonra biat edecek, sonra biatını bozacak, ona karşı savaşa kalkıp ona ağır sözler isnat edeceklerdir. Ali'den sonra Hasan gelecek. Ona da sırt çevirecekler. Sonra Hüseyin gelecek. Onu da dedesinin ümmeti katledecek. Kendi peygamberinin kızının oğlunu öldüren topluluk lanetlidir. Bu topluluk asla aziz olamaz. Bunların önderi ve ona bu ortamı hazırlayana lanet edildi. Ali'nin nefsini kendi elinde tutan Allah'a andolsun ki oğlum Hüseyin öldürüldükten sonra bu ümmet hep delalet, zulüm ve cefa içinde olacak ve dinde her zaman ihtilaf edecektir.
Allah'ın kitabında nazil olanları hep değiştirecektir. Bidatlar ortaya çıkartacaklar. Sünnetler iptal olunacak, hile edecekler. Kıyaslar icat olunacak. Muhkem terk olunacak. Sonunda ümmet İslam'dan soyutlanacak. Karanlığa, şaşkınlığa ve delalete dalacak. Ne oluyor sana ey Beni Umeyye? Hidayet olmayasın ey Beni Umeyye. Ne oluyor sana ey Beni Abbas? Ölüm senin üzerine yağsın. Beni Ümeyye'de sadece zalimler olacak. Beni Abbas'ta ise Allah'a günahlarıyla karşı çıkan isyankarlar olacaktır. Evlatlarımı hep öldürecek, benim saygımın perdelerini hiçe sayacaklar. Bu ümmet her zaman zorbaların elinde olacak. Tıpkı köpekler gibi bu haram dünyanın üstünde birbirleriyle kapışacaklar. Helak denizlerinde ve kan vadilerinde boğulacaklar. Sonunda benim evlatlarımdan biri halkın gözlerinden gaybete çekilecek. Halk onun kaybolduğunu, öldürüldüğünü veya öldüğünü söyleyecek. Sonra fitne doğacak ve belalar inecek. Kavmiyetçilik taassubu dirilecek. Halk dininde yolunu kaybedecek ve hep bir ağızdan artık hüccet gitti ve imamet batıl oldu diyecekler. O yıl Ali'nin taraftarları da düşmanları da vasilerin vasisinden bir haber alabilmek için hacca gidecek ama onun hiçbir izini bulamayacaklar. Ne bir haber alacaklar ne de halefini bulamayacaklardır. O esnada Ali'nin Şiilerine küfredilecek. Onların düşmanları onlara sövecekler. Şiilerin delillerini kabullenmeyen zorbalar ve fasıklar onlara galip gelecekler ve sonunda ümmet hayrete düşecektir. Ve dehşete kapılacak ve ümmetin çoğu şöyle söyleyecek: Şüphesiz hüccet helak oldu ve imamet batıl oldu. Ali'nin Rabbine andolsun ki hüccet ayakta olacak, dünyanın yollarında yürüyecek, evlere ve saraylara girecek, bu yerin doğusunda ve batısında gezecek, sözleri duyacak, cemaate selam verecek, görecek ama vaat edilen zamana ve gökten şu ses gelene kadar görünmeyecek. Bu öyle bir gündür ki Ali'nin evlatları ve Şiileri sevince boğulacaklardır. Dördüncü hadis. Abdullah bin Zamre İbn Mati'yi Himyeri'den nakleder ki şöyle dedi. Kıyamet günü halk dört grup halinde haşr olunacaktır. Bazıları bir bineğe binecek, bazıları yürüyerek gelecek. Bir grup sürünerek gelecekler. Diğer bir grup ise yüzüstü gelecek, işitmezler, konuşamazlar ve göremezler, düşünemezler, konuşamazlar, özür getirsinler diye onlara izin verilmez.
Ateş onların yüzünü yakacaktır. Onlar hep ateşte kalacaklardır. Ona dediler ki, ey Kab, yüzüstü gelerek bu durumda haşr olunacak olanlar kimlerdir? Dedi ki, onlar dalalette, dinsizlikte ve bozgunculukta olanlardır. Allah'ın karşısında ne kötü bir halde çıkarlar. Halifelerine, peygamberlerinin vasisine, en alimlerine, en önde gelenlerine, en faziletlilerine, bayraktarlarına, havuzun sahibine ve alemde tek ümit olunana karşı savaştılar. O öyle bir ilimdir ki asla cahil olamaz ve öyle bir yoldur ki ondan çıkan helak olur ve cehenneme düşer. O Ali'dir. Kab'ın Rabbine andolsun ki o en alimleridir. En önce İslam'a giren ve en çok hilim sahibi olanlarıdır. Başkasını Ali'den öne geçirene bu Kab çok şaşırır. Kıyam edecek olan Mehdi, Ali'nin soyundandır. O bu yeryüzünü yeryüzünden başka bir hale getirecektir. Rum ve Çin'in Hristiyanların aleyhinde İsa bin Meryem ile delil getirecektir. Kaim Mehdi Ali'nin neslindendir. Hayırda, görünüşte ve ahlakta en çok Hazreti İsa'ya benzeyen odur. Allah peygamberlere verdiğini ona da verecektir. Ona faziletler ve zinet verecektir. Şüphesiz Mehdi Ali'nin evladıdır. Onun gaybeti tıpkı Yusuf'un gaybeti gibidir ve onun dönüşü tıpkı İsa bin Meryem'in dönüşü gibidir. Gaybetinden sonra Kızıl Yıldız'ın doğuşu ile birlikte zuhur edecektir. Zevra mahvolacaktır ve o Rey'dir. O esnada Mezure yani Bağdat çökecek, Süfyani ortaya çıkacak, Abbasoğulları Ermeni ve Azerbaycan gençleriyle savaşacak. Bu öyle bir savaştır ki onda binlerce insan öldürülecek. Herkesin kılıcının kabzası süslüdür. O sırada siyah bayraklar göğe yükselecek. Bu savaşla birlikte tehlikeli taun ve kızıl ölüm gelecektir. 5. Hadis. Amr bin Sa'd'dan Emiril Muminin Ali Aleyhisselam şöyle buyurdu. Dünyanın gözü yuvasından çıkmayana dek kıyamet olmaz. Yeryüzünde kızıllık çıkacak. Bunlar arşı taşıyanların dünyadakilere döktükleri gözyaşlarıdır. Sonunda halktan öyle bir grup ortaya çıkacak ki ahlak tanımazlar. Halkı benim evladıma davet etseler de benim evladımdan uzak olurlar. Bu öyle kötü bir topluluktur ki ahlakları yoktur. Zorbalara musallattırlar. Cabbarlara fitneyi öğretirler. Hakimlere kan döktürürler. Kufe'nin ortasından çıkarlar.
Onların önünde çehresi ve kalbi siyah biri gelir. Dinsizdir, ahlaksızdır, soysuzdur, melundur, taş kalplidir. Zinakar kadının ellerinde büyümüş ve en şerefsiz soydandır. Allah bu nesile asla hayır vermemiştir. O yılda kırmızı bayrağın ve sonra yeşil bayrağın sahibi olan oğlumun gaybeti ilan olunacaktır. Ambar ile Hit arasındaki gafiller için ne zor bir gündür. O gün haricilerle Kürtler için çok zor ve musibetli bir gündür. O gün firavunların evleriyle zorbaların meskenleri ve zalimleri sevenlerin yuvaları yıkılacak. Şehirlerin anası Ad kavminin şehrinin kardeşidir. Ali'nin Rabbine andolsun ki ey Amr bin Sa'd, yıkılacak olan şehir Bağdat'tır. Allah'ın laneti Ümeyye oğullarının isyankarlarına ve Abbas oğullarının hainlerine olsun. Onlar benim pak evlatlarımı katledecek, onlar hakkında benim saygınlığımı korumayacaklar. Benim hürmetime yaptıkları şeylerde Allah'tan korkmayacaklar. Beni Abbas için korkunç bir gün vardır. O gün tıpkı hamile kadınlar gibi bağıracaklar. Nehavent ile Deynever arasında vuku bulacak savaştan dolayı Abbas oğullarının taraftarlarına eyvahlar olsun. O Ali'nin fakir Şiilerinin savaşıdır. Onların lideri Hamedan şehrinden bir adamdır ki adı peygamberin adıdır. Mutedil ahlaklı, iyi yaratılışlı, açık renkli, sesi güçlü, uzun kirpikli, boynu uzun, dağınık saçlı, dişleri aralıklıdır. Onun atı karanlıklarda 14'lük ay gibi parlar. O en hayırlı topluluğun önünde gider. Onlar Allah'ın dinine sarılmış, onunla Allah'a yaklaşmaya çalışırlar. Onlar Arapların en kahramanlarıdırlar. Ve o günkü zor ve kırıcı savaşa ulaşırlar ve düşmana karşı amansızca savaşırlar. O gün düşmanlar için çok zor ve musibetli bir gündür. 6. Hadis. Ümmü Hani der ki, İmam Ebu Cafer Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle arz ettim. Allah Azze ve Celle'nin şu ayetinin manası nedir? Hayır, yörüngelerine akıp giderek doğup batan yıldızlara andolsun. İmam şöyle buyurdu. Ey Ümmü Hani! İmam 260 yılında gaybete çekilir. Çekilir de halk onun hakkında hiçbir haber alamaz. Sonra karanlık gecedeki nur gibi zahir olur. Eğer sen o zamanda yaşarsan sevinçten gözlerin parlar. Aynı hadisi Kuleyni de nakleder. 7. Hadis. Ümmü Hani der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselamı gördüğümde ona şöyle arz ettim. Allah Azze ve Celle'nin şu ayetinin manası nedir? Kendilerini erteleyenlere yemin etmiyorum. Gizlenen gezegenlere.
Buyurdu ki 260 yıllarında imam kendisini halkın ilminden gizler. Sonra karanlık gecedeki nurlu yıldız gibi ortaya çıkar. O zaman da yaşarsan gözlerin parlar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil ferecehum vel anada'ahum.